Hocam merhaba.
Merhabalar Murat.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam böyle özümden ısınıyorum sanki böyle içeriden.
Özüm alev aldı. Çok ders çalışmaktan, fen çözmekten beynim yandı, öz ısıma yansıdı falan. Kötü kötü espriyle başlıyorum uykunuz açılsın diye. Bugün öz ısıdan bahsediyoruz. Gençler Murat'ın da söz ettiği gibi. Diyoruz ki şöyle bir hatırlayalım. Öz ısı. Hani öz kütle gibi, yani yoğunluk gibi. Aslında temel mantığım şu. Bana bir madde veriyorlar. Ben bu maddenin 1 gramının sıcaklığını 1 santigrat derece değiştirmek istiyorum. Arttırmak ya da azaltmak. Bunun için de kullanmam gereken enerji miktarına bakıyorum. Diyorum ki bu o maddenin öz ısısıdır. Ayırt edici bir özellik, yani maddenin kimliğine ait bir özellik, suyun öz ısısıyla yağın öz ısısı bana verildiğinde ikisinin aynı olmadığını, ayırt edici, belirleyici bir özellik olduğunu da hatırlıyorum. Öz ısım küçükse çabuk gaza gelen bir karakterim var demekti. Yani çabucak ısınırdım, çabucak da soğurdum. Öz ısım büyükse böyle bir ağır abi havasındaydım. Enerjiyi alıyorum, alıyorum, alıyorum. Anca bir derece sıcaklık artışı sağlıyorum. Ya da enerjiyi kaybediyorum, kaybediyorum, kaybediyorum. Ancak bir derece soğuyabiliyorum. O zaman ne diyorum? Öz ısımla sıcaklık değişimim ters orantılı. Öz ısım küçükse çabuk gaza geldim. Unutmuyorum. Sorularda da genelde bunların karşılaştırması çıkıyor. Bakalım nasıl çıkıyor? Saf bir maddenin 1 gramının sıcaklığını 1 santigrat derece arttırmak için gerekli olan enerji öz ısı dedik. Bildiğimiz bilgi. Herhangi bir miktarda, bakın miktar artık 1 gram değil. Herhangi bir miktarda saf bir maddenin sıcaklığını 1 derece arttırmak için gerekli olan enerjiye de ısı sığası veya ısı kapasitesi ismini verdik. Bir maddenin kütlesi arttıkça öz ısısı sabit kalır çünkü madde çeşidine bağlıydı. Ama ısı sığası da artmış olur. Yani ne kadar çok madde varsa, miktar ne kadar arttıysa o kadar çok enerji vermem gerekir sıcaklığını değiştirmek için. Şimdi baktım şöyle KLM maddelerim var. 40, 50, 70 falan bir yerlere çıkmış farklı beherler var. Bir bakayım ne yapmışlar, ne olmuş, neymiş bu deney. Kaynama sıcaklığı 78 santigrat derece olan etil alkol özdeş KLM beherlerine konmuş. Özdeş ısıtıcılarla beherler 10 dakika boyunca ısıtılmış. Beherlerdeki etil alkollerin son sıcaklıkları buradaki gibi olmuş. Şimdi püf noktam ne? Hepsine etil alkol koydum. Yani aynı maddeden bahsediyorum. Beherlerimdeki maddeler aynı ama sanırım miktarlarda bir farklılaşma var. Özdeş ısıtıcılar var, yani aynı enerjiyi verecek bu ısıtıcılar ve yine 10'ar dakika, yani eşit süre ısıtacağız. Vereceğimiz enerji eşit olacak ama miktarlar sanırım değişeceği için son sıcaklıklarda farklı olacak. Bakalım acaba öyle miymiş?
Verilen bilgiler ve grafiğe bakarak KLM beherlerindeki etil alkoller için hangi yorumu yapamayız diye de bize sormuş. Şuna da dikkat ediyorduk, unutmuyorduk. Bakalım. KLM beherlerindeki etil alkollerin miktarı birbirine eşitse ısı sığaları da birbirine eşittir. Aynı miktarda ise ısı sığası da aynıydı. Zaten ne yapıyorduk? Kütleyle orantılıdır diyorduk. O zaman bu doğru. Bu yapılabilir bir yorum. Biz yapılamazı arıyoruz. KLM beherlerindeki etil alkollerin ilk sıcaklıkları birbirine eşitse ısı sığası en büyük olan M'deki etil alkoldür. İlk sıcaklıklarım eşitse ne oldu gençler? Miktarı daha çoksa ne olacaktı? Isı sığası da artmış olacaktı. Yani sıcaklık değişimim az olacaktı. Burada ne oldu? İşler birazcık karıştı mı? Peki C'ye bakalım. KLM beherlerindeki etil alkol miktarı eşit olmasa da sıvıların 1 gramlarının sıcaklığını 1 derece arttırmak için gerekli olan ısı enerjileri eşittir. Püf noktam ne? 1 gramının sıcaklığını 1 derece arttırmak için. Yani bana öz ısı kavramından bahsetti. Miktara bağlı değildi. O zaman bu cümlem de doğrudur. D'ye baktığımda KLM beherlerindeki etil alkollerin ilk sıcaklıkları birbirinden farklıysa kütleleri de kesinlikle birbirinden farklıdır. İlk sıcaklıklar farklıysa aynı da olabilir, farklı da olabilir. Kesinlikle dediği için bu kesinliklere her zaman dikkat ediyorduk ya. İlla ki farklı olacak diye bir şey yok. O yüzden ne yaptım? Kesinlikle farklıdır, yanlıştır dedim. Yani yapılamazı gördüm. Elimde iki tane cezve var. Bir kahvenin 40 yıl hatırı, bir sorunun bilmem kaç yıl ömrü var falan gibi kötü göz espriyle yine dayanamayarak devam ettim. Bana demiş ki bakır ve alüminyumdan yapılan iki tane eşit kütleli cezvem varmış. İçlerine özdeş kahve ve su karışımını doldurmuşuz. Of ya kahve. Kahve eşliğinde ders çalışanlar, sevenler benim gibi, hadi yorumlarda konuşalım. Cezveler özdeş, ocaklar üzerine kondu. Ocaklarım özdeşse verdikleri enerji eşittir. Ben yine hep bunu aklıma yerleştiriyorum. Ve eşit süre boyunca ısı verildi. Yani toplamda da aldıkları enerji aynı oldu. Isıtılma süresince termometrelerle ölçüldü sıcaklıkları ve kayıt yapıldı. Bakır cezvedeki kahve ve su karışımındaki sıcaklık artışı alüminyum cezvedekinden daha hızlı oldu. O zaman ne oldu? Bu arkadaş daha hızlı coşarken bu birazcık daha yavaş gitti. Hani görselleştireyim ki böyle soru üzerinde dikkatimi biraz daha kolay odaklayabileyim istiyorum. Çok basit 1-2 not, 1-2 artı falan koyma, ok işareti falan işimi kolaylaştırır. Şimdi bakır ve alüminyum cezvelerle içlerindeki kahvelerle de ilgili bazı yorumlar yapıyoruz. Yine hangisi söylenemez diye bize sormuş. Buna da odaklandık. Bakalım gençler. Alüminyum cezvenin öz ısısı bakır cezvenin öz ısısından daha büyük olabilir. Ne olmuştu? Öz ısısı küçük olan daha çabuk gaza geliyordu. O zaman bakırınki daha küçük, alüminyumunki daha büyük olabilir. Olabilir mi? Neden olmasın? Olabilir. Bakır cezvedeki kahve ve su karışımının kütlesi alüminyumdaki kahve ve su karışımından daha az olabilir. Daha az miktarda madde koyduysam ne olacak? Aynı enerjide çok daha fazla miktarda sıcaklık artışı olacak. Yani bu da yine olabilir bir cümle olacak. Biz yine söylenemezi arıyoruz.
Bakır cezvenin birim zamanda aldığı ısı miktarı alüminyum cezvenin birim zamanda aldığı ısı miktarından fazla olabilir. Bir dakika, ne yaptık? Özdeş ısıtıcılar kullandık ve eşit süre boyunca enerji verdik. Yani ne oldu? Verdiğimiz toplam enerji aynı. Burada daha fazla olabilir demiş. Yanlışı bulduk gibi ama ne yapıyoruz? Her zaman işimizi garantiye alıp son seçeneğe bakıyoruz. Bakır cezvenin sıcaklığını 1 derece arttırmak için gereken ısı miktarı alüminyum cezvenin sıcaklığını 1 derece arttırmak için gereken ısı miktarından daha az olabilir. Yani bize öz ısı tanımı yapmış olabilir tabii ki, neden olmasın. O zaman bu da doğrudur ve ne dedik? Şimdi artık C işaretleyebiliriz. Yine hem görselliği hem tablolu hem yazılı falan uzun bir soru. Ah, bu fen soruları birazcık böyle. Oda sıcaklığında bulunan eşit kütleye ve yarıçapa sahip 5 farklı metal silindirimiz kaynar suda aynı sıcaklığa gelene kadar ısıtılmış. Baktım gördüm. Alüminyum, bakır, kurşun, nikel, çinko. Tamam. Metal silindirler bir mum levhasının üzerine yerleştirilmiş ve silindirler ısıl dengeye ulaşana kadar bekletilmiş. Yani aynı sıcaklık değerine gelene kadar beklenmiş. Metal silindirlerin mum levhada aldığı yollar ve silindirlerin yapıldığı metallerin öz ısılarını bize vermiş. Ne yaptık? Farklı malzemeler, farklı miktarda mum eritip ona göre aşağı inmişler. Tamam, güzel. Sonra da bu deney sonucunda acaba metal silindirlerle ilgili hangi yorumları yapabiliriz diye bize sormuş. Şimdi bakıyorum, ben şöyle bir öz ısılarını karşılaştırıyorum. Öz ısısı en küçük ve en büyük olanlar muhtemelen seçeneklerde de sorulur. O yüzden şöyle bir gözden geçirip küçükten büyüğe inceleyelim. Ne görüyorum ben şurada? Şöyle bakıyorum. 0,90 ile alüminyum sanki öz ısısı en büyük olan. O yüzden şöyle küçük bir işaret koydum. En küçük olan da bakınız kurşun. Küçük olduğunu belirtmek için de bir tane şöyle işaret koydum. Yani başka bir şey de koyabilirsiniz. O sizin böyle hani dikkatinizi çeken, kendinizi odaklayacağınız şeyle ilgili. Şimdi seçeneklere gideceğim, bakacağım ama ondan önce diyorum ki şuradaki erime miktarlarına da bir bakalım. Ne kadar mum erittiler. Öz ısısı büyük olan ne yapacak? Aynı sıcaklığa çıkana kadar çok daha fazla enerji alacak, biriktirecek. O yüzden de alüminyumun ne yapması lazım? En büyük enerjiye sahip olması lazım. Yani en büyük enerjiyi muma aktarıp en aşağıya inmiş olması lazım. Yani ben buradan diyorum ki bakayım en fazla mumu kim eritti? 3 numara. O yüzden çaktırmadan şuraya alüminyum olduğunu belirtebilirim. Çirkin yazımla not aldım. En küçük öz ısısı olan sevgili kurşunumuz da ne yapacak? Çabucak enerji aldı. Hemencecik ısındı ve ne yaptı? Küçücük bir enerjiyle az miktarda mum eritti. Yani sanki 5 numara olmalı gibi geliyor bana. Diğerlerini de yine öz ısılarına göre karşılaştırıp sıralayabilirsiniz. Çok sıralama sormaz. İlk ve sonuncuyu not almak şimdilik bana yetti. Şimdi seçeneklere gidip bakacağım. Silindirlerin ilk sıcaklıkları ve son sıcaklıkları birbirine eşittir. Bakalım öyle midir? Oda sıcaklığında bulunan eşit kütleli ve yarıçaplı 5 farklı silindir var. Kaynar suda aynı sıcaklığa gelinceye kadar ısıtıldı. Başlangıçta ne yaptım? Oda sıcaklığında başladım. Sonra da aynı sıcaklığa gelene kadar devam ettim. Yani ilk ve son sıcaklıklar eşit oldu. Peki diğer seçeneklere bakmak tabii ki lazımdı.
Birim zamandaki sıcaklık değişimleri eşittir demiş. Birim zamandaki değişiklik öz ısıyla ilgiliydi. O yüzden ne oldu? Eşit olmadıklarını gördük. Silindirlerin mum levha üzerinde birim zamanda aldığı yollar eşit midir? Hayır, sahip oldukları ve aktaracakları enerji farklı. O yüzden ısınmaları ne kadar farklı zamanda olduysa soğumaları da aynı şekilde olacak. 3 numaralı silindir kurşun, 5 numaralı silindir alüminyum mudur? Bakayım, tersi galiba değil mi dikkat ettiyseniz? O zaman ne oldu? Öz ısıyı galiba bunu söyleyen arkadaş ters anladı. Hemen ne yaptım? Hızlı okuyup dikkatsizlik yapmadım. Odaklandım, karşılaştırdım ve dedim ki şimdi kesinlikle A'yı işaretleyip işimi garantiye aldım ve ne kadar da kolaymış aslında dedim.
Hocam bitti galiba.
Bitti, geçmiş olsun.
Çok güzel hocam. Arkadaşlarımız videomuzu beğendiyse beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.